Evet arkadaşlar, Kemerburgaz'dan, Metin Oktay tesislerimizden, Galatasaray'ımızın şaheserinden size selamlar, hayırlı günler. Evet arkadaşlar, bugün çalışmaları yakından takip ettik yine. Evet, görmüş olduğunuz tırdan malzemeler, bu görmüş olduğunuz yine iş makinesiyle serileceği yere getiriliyor. Bir taraftan da görmüş olduğunuz iki tekerlekli araçta düzleme işlemini yapıyor son serilmeden önce. Ve çim rulosu ortasından bir demir geçirilerek iki tekerlekli bu düzeneye bağlanıyor. Ondan sonra çim düzenli bir şekilde başladığı yerden itibaren beş altı metre uzunluğundaki çim serildiği zaman beş altı metre oluyor. Bu görmüş olduğunuz rulo harika bir şekilde seriliyor. Ölçülüp biçiliyor yerleştirilirken çimler. Tamamen düzleyen, tamamen seviyeyi dümdüz yapan bir iş makinesi. Zaten çok temiz bir kum çalışması yapıldığı için hemen üzerinden geçtiği zaman dümdüz yapıyor. Ayak izi hiçbir şey kalmıyor çimin altına serileceği zaman. Ve çim serilecek hale o makine tarafından getirildikten sonra ruloya takılan çim iki tekerlekli yine tekerlekleri zemine uygun aletle yayılıyor. Ondan sonra da üzerinde baskı yapılıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi tesisin çimlerinin bit-, biten yerleri bu şekilde arkadaşlar. Hibrit çim aynı zamanda yerden çıkacak çim de birleşecek, remix olacak, harmanlanacak. Burada bu işlemler yapılacak. Rams Park'taki bildiğiniz o çimlerin aynısı burada uygulanıyor. Evet. Az kaldı. Bugün büyük bir ihtimalle ana saha, birinci sahaya da çim iş-, yerleştirme işlemi bitecek gibi. Sabahın erken saatlerinde işe başlamışlar. Altı buçuk yedide işbaşı yapmış buradaki ustalar, mühendisi arkadaşlar. Ve az bir, az bir şey kalmış gözüküyor.
Büyük bir ihtimalle bugün tamamen çim kaplaması bitmiş olacak gibi görünüyor. Çimler arkası arkaya tırlarla geliyor. Çim geldikten sonra zaten hemen buradaki çalışan arkadaşlar, dostlar düzenli bir şekilde çimleri yerleştiriyor. Evet, Galatasaray'ımızın şaheseri yeni tesisimiz Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde emeği geçen herkese, başta araziyi burada alıp bu işi yapılması aşamasına getiren yöneticilerimiz, eski yöneticilerimiz, yeni yöneticilerimiz, yine bu sahanın yapılmasında emek veren, masrafları sponsorlukla üstlenen sevgili yöneticilerimize de teşekkür ediyoruz. Evet, bu Kemerburgaz tesisleri Galatasaraylı sevdalıların, Galatasaraylı paydaşların bir araya gelince neler yapılacağını gösteren iyi bir örnek oldu. Herkesin bu çorbada bir çay kaşığı da olsa katkısı var. Hepsine sonsuz teşekkür ediyoruz. Gerçekten tarihi günlere. Evet, çimlere el basan, ayak basan ilk taraftar Galatasaray taraftarı da ben oluyorum burada. Bir anı olarak bunu bırakalım. yüz yıl sonra, elli yıl sonra bu video izlendiğinde taraftar olarak burada çimlere dokunduk, ayak bastık, zemini kontrol ettik, antrenmana hazır olduğunu gördük. Evet arkadaşlar, videolarımız devam ediyor ama ilginç istekleriniz oluyor tabi. Kimisi drone çek diyor, kimisi şöyle çek, böyle çek diyor. Arkadaşlar, drone olayı, drone'un iyisini almak gerekiyor. İyisi de pahalı. O yüzden drone'la görüntü görmek isteyen arkadaşlar biraz para toplayıp, kendi aralarında biraz para toplayıp süper teşekkürden ya da bana yazıp I B A N'dan yollayabilirler.
Evet arkadaşlar, uzaktan çekimle ne kadar yer kaldığını siz buradan daha iyi görün. Evet, dün bir gün içinde birinci saha başlanıp yarısı bitirilmiş durumda. Bugün de erkenden başlanan iş akşam bitecek. Sahaya çim serilme işlemi tamamlanmış olacak. Ufak tefek kenar rotuşları kalacak büyük bir ihtimalle. Ondan sonra da sulama düzenekleriyle ve son kontrol düzleyicilerle zemin tamamen düzleştirilecek. İlk gün geldiğimizde baktığımızda çimler kabarıktı. Bugün bayağı bir düzleştirilmiş gözüktü. Makinelerle preslenmiş gibi gözüküyor. Yeşillenip çıktığında daha güzel olacak. Oturduğunda zamanla yağmur, yağış olduğu zaman da daha da bir sağlamlaşacak, daha da bir oturacak. Evet arkadaşlar, Kemerburgaz'dan sizi bilgilendirmeye devam ediyoruz. Yorumların ve like'ların az olduğunu görüyoruz. on üç on beş bin izleyici var. bin tane bile yorum yok, bin tane bile like yok. Sabahın erken saatlerinde buraya uyandık, kalktık, geldik. Emek veriyoruz. Lütfen videolarımıza gerekli ilgiyi görün. Vakti olan uzunca izlesin, geçmesin. Parası olan biraz para göndersin süper teşekkürden. Drone alalım, bir tane drone alırsak tam bittiğinde çok güzel bir görüntü çekeriz. Bir drone almayı düşünüyorum gerçekten. Ama iyi bir şey almak istiyorum size. Kaliteli, görüntülü bir şey almak istiyorum. O yüzden yarısını siz karşılasanız, yarısını da ben, çok iyi olur aslında ama yine de siz bilirsiniz tabii.